Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bugün şehzade kebabı yapacağım. Onu da sizi gibi değerli arkadaşlarımla paylaşayım. Burada 2 kilo patlıcan yıkadım, soydum. Ama tuzlu suya koymuyorum. Sadece kabuğunu soymadan önce yıkıyorum. Suya koymuyorum. Çünkü yağı az suda beklediği zaman yağı çok çekiyor. Sade soymadan önce dış kabuğunu yıkıyorum. Alaca belece soydum. 1 kilo domates, 250 gram biber, 3 tane orta boy soğan, 2 tane sarımsak ama küçük baş, 2 baş. Biber salçası, domates salçası birer kaşık. Tuz, karabiber, kırmızı pul biber arkadaşlar. Burada da 800-900 grama yakın kuşbaşı et. Çok minik minik doğranmış. Burada da sıvı yağ koydum arkadaşlar. Yağ ısınmış. Bu da burada kavrulsun. Ben domatesleri doğrayayım. Sarımsakları, soğanlar arkadaşlar sırasıyla yapalım. Sarımsakları soydum. Hepsini koymadım arkadaşlar. Bir başını koydum. İçeriden bunlar ince ince etine kavrulsun iyice sarımsaklar. Etle sarımsak kavrulsun. Şimdi soğanlarını da doğrayayım. Et mühürlendi arkadaşlar. Şöyle 2 kaşık şey koydum. Sıvı yağla kavuruyor. Domatesin de kabuklarını soydum. Bunlara da aynı küp küp.
Biberlerini de koydum. Bunlar da güzelce bir kavrulsun. Sonra domatesi, salçası sırayla. Patlıcanlar da kızarmaya başladı. Salça da kavrulsun. 3 su bardağı da su. Biraz daha pişsin. Patlıcan kızardıktan sonra da şahzade kebabımı fırına vereceğim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Patlıcanı da kızardı. Şimdi sosumu da üzerine. Bir domatesi dörde böldüm arkadaşlar.
Kebabım tamam. Şimdi fırına veriyorum arkadaşlar. 200 dereceye de pişecek. Arkadaşlar, şehzade kebabım pişti. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Suyu falan zaten çekti bakın. Kanalımda kalırsanız, Songül Şef'e destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olursanız Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.